Merhaba arkadaşlar. Serbest Mali Müşavirlik Muhasebe sınavında 8 Mart 2014 birinci dönem çıkmış sorulara bakacağız. Soruların üzerinden genel tekrarımızı yapmaya çalışacağız. Bakalım sorularımıza. 1. Aşağıdakilerden hangisi milli mücadele yıllarında ulusal egemenliği yansıtan gelişmelerden biri değildir? A. Saltanat Şurası'nın toplanması. B. Sivas Kongresi'nin toplanması. C. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun kabul edilmesi. D. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. E. Amasya Genelgesi'nin yayınlanması. Arkadaşlar öncelikle sorumuzun içerisinde bakalım. Milli mücadele yıllarında, yani bu sorumuzda altı çizilmesi gereken hususlardan bir tanesi milli mücadele yılları. Milli mücadele yılları dediğimiz yıllar hangi yıllar? 1920 ile 22 arasında aslında ya da 1919 sonu ile 1922 yıllar arasında, yani Büyük Taarruz'a kadar geçen dönemi ifade etmektedir. Bir diğer hususta ulusal egemenliği yansıtan gelişmelerden. Demek ki bir, zaman sınırlaması, iki, konu sınırlaması vardır. Tarih sorularını çözerken bu sınırlamalara mutlaka dikkat etmemiz gerekiyor. Onlara dikkat etmezseniz bir yerini unutursunuz, diğerini geçer. O zaman soruyu da doğru yapamayabilirsiniz. İşte ne yapacağız? Milli mücadele yıllarında, yani 1920 ile 22 yıllar arasında başka ulusal egemenliği yansıtan, özellikle ulusal egemenlik. Peki ulusal egemenlik ne demektir? Ulusal egemenlik demek arkadaşlar halkın yönetime katılması demektir. Yani ulusun egemen olması demektir. Ulusal bağımsızlıktan farklı mıdır? Elbette ki farklıdır. Ulusal bağımsızlık milletin bağımsız olmasıdır. Yani hiçbir devlete bağlı olmamasıdır. Yani mesela Kurtuluş Savaşı'nı yapıyoruz, düşmanı yurttan kovuyoruz. Böylelikle ne yapmış oluyoruz? Bağımsızlığımızı sağlamış oluyoruz. Manda ve himayeyi reddediyoruz. Tam bağımsızlık ilkesini benimsiyoruz. Peki bunlar egemenlikle ilgisi var mı? Egemenlik, ulusal egemenlik dediğimizde ise halkın kendi kendisini yönetmesi anlamına gelir. Yani demokrasi, yani diğer ifadeyle cumhuriyet rejimi. Bu bağlamda düşünecekmişiz. Demek ki bu soruda altı çizilmesi gereken bir milli mücadele yılları 1920-22, ikincisi ise ulusal egemenlik. Ulusal egemenlik ise halkın kendi kendisini yönetmesi anlamına geliyormuş. Hangisi bunlardan birisi değildir? Saltanat Şurası'nın toplanması. Saltanat Şurası ne demektir arkadaşlar? Padişahın başkanlığındaki şuradır. Eğer padişahın başkanlığında bir şura ise bu, burada egemenlik ulusta değil kimdedir? Padişahtadır. O zaman bu ulusal egemenlikle ilgili midir? Değil. Sorumuzda ne diyordu? Ulusal egemenliği yansıtan gelişmelerden biri değildir diyorsa, demek ki Saltanat Şurası'nın toplanması ulusal egemenliği yansıtan bir gelişme değildir. Çünkü Saltanat Şurası'nda arkadaşlar egemenlik kimdedir? Padişahtadır. Doğru cevap A seçeneğidir ama diğerlerine şöyle bir bakalım. İzah etmemiz gereken hususlar var. Sivas Kongresi'nin toplanması, ulusal egemenlikle nasıl bir bağlantısı var? Sivas Kongresi'ne katılan delegelerin tamamı halk tarafından seçilmiş olan delegelerdi arkadaşlar. Bakın halkın seçtiği kişiler buraya gelmişse halkı temsil ediyor. Yani halk bir şekilde katılmış demektir.
Teşkilat-ı Esasiye Kanunu 1921 Anayasasıydı. Bu anayasanın ilk maddesi arkadaşlar egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bakın gördüğümüz gibi yine burada ne var? Ulusal egemenlikle ilgili bir husus var. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılması. Meclisteki milletvekillerinin tamamını kim seçmişti? Halk seçmişti. O zaman halk yönetime katılmış mıdır? Evet. O zaman egemenlik halkta mıdır, padişahta mıdır? Halktadır. Bu da doğru. Amasya Genelgesi'nin yayınlanması. Peki Amasya Genelgesi'nin ulusal egemenlikle ne alakası var? Amasya Genelgesi'nde arkadaşlar ulusal egemenlik ilkesi, unutmayalım, bu defalarca çıkmış bir soru. Ulusal egemenlik ilkesi ilk kez Amasya Genelgesi'nde vurgulanmıştır. Mustafa Kemal ileride kuracağı Cumhuriyet rejimine ilk kez Amasya Genelgesi'nde vurgu yapmıştır. Hangi cümleyle? Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır diyerek ulusal egemenliğe vurgu yapmıştır. Demek ki burada A seçeneğinin dışında diğerlerinin tamamında ulusal egemenlik yani halkın yönetime katılmasıyla ilgili bir durum var, bilgi var. Ama A seçeneğinde egemenlik ulusta değil, kimdedir? Padişahtadır. Doğru cevap A seçeneği olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi Cumhuriyet'in ilan edilmesinden önce gerçekleşmiştir? A. Halifeliğin kaldırılması, B. Takrir-i Sükûn Kanunu'nun çıkarılması, C. Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, D. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi, E. Ankara'nın başkent olması. Arkadaşlar buradaki amacımız sadece soruları çözüp doğru cevabını size göstermek değil. Onu muhakkak her yerde görebilirsiniz. Sorular üzerinden aynı zamanda konularımızı da şöyle bir hatırlatmaktır sizlere. Onun için neyin ne olduğunu bir izah etmeye çalışalım. Bu bir kronoloji sorusudur. Cumhuriyet'in ilan edilmesinden önce gerçekleşmiştir diyor. Cumhuriyet öncelikle kaç tarihinde? 29 Ekim 1923 tarihinde ilan edilmişti. Halifeliğin kaldırılması. Halifelik 3 Mart 1924 tarihinde kaldırılmıştır. O zaman nedir bu? Cumhuriyet'in ilanından sonra gerçekleşen bir durumdur. Takrir-i Sükûn Kanunu. Ne demektir Takrir-i Sükûn Kanunu? Hangi olaydan sonra gerçekleşmiştir? Hiç olmazsa bununla ilgili bilgi vermek gerekiyor. İçeriği nedir? Takrir-i sükûn kelimesinin kelime anlamı otur oturduğun yerde demektir aslında. Şeyh Said isyanından sonra tüm yurt genelindeki sıkı yönetim ya da sıkıntılı yönetim kanunudur. Bu kanun çerçevesinde arkadaşlar ne olmuştur? Ülkedeki tüm işte 17 tane gazete kapatılmıştır. Muhalif partiler, Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası kapatılmıştır. Gerçek anlamda bir sıkı yönetim ilan edilmiştir. 1925'te olduğuna göre, yani Şeyh Said isyanından sonra 1925'te olduğuna göre ne yapabiliriz? Bu da Cumhuriyet'in ilanından sonra. Burada mantığımız şu da olabilir. Eğer Takrir-i Sükûn Kanunu'nun, sıkı yönetim kanunu ve Şeyh Said isyanından sonra çıktığını bilirsek, bizzat günay olarak tarihini bilmesek bile ne yaparız? Şeyh Said isyanı zaten Cumhuriyet rejimine yönelik bir isyandı. Yani Cumhuriyet'in ilanından sonra.
Türk Tarih Kurumu'nun kurulması 1931 yılında kurulmuştur arkadaşlar. Türk tarihini incelemek, Türk milletinin sarı ırktan olmadığını ispatlamak vesaire gibi çok amaçları vardı. Türk Medeni Kanunu'nun kabul edilmesi 1926 yılında. Peki Medeni Kanun'la ne olmuştu daha çok? Hangi ülkeden alınmıştır Medeni Kanun? Türk Medeni Kanunu arkadaşlar İsviçre Medeni Kanunu aynen Türkçe'ye tercüme edilmek suretiyle aynen alınmıştır. Daha çok kadın erkek eşitliğini sağlamaya yönelik yenilikler vardır. Kadınlara siyasi hakların dışındaki diğer haklar, yani seçme seçilme hakkının dışındaki diğer hakların büyük çoğunluğu Medeni Kanun'da verilmiştir. 1926'da olduğuna göre bu da Cumhuriyet'in ilanından sonradır. Ankara'nın başkenti olması hakikaten oldukça kritik bir sorudur. Ankara'nın başkenti olması arkadaşlar 13 Ekim 1923 tarihinde, yani Cumhuriyet'in ilanından 16 gün önce olmuştur. Ki böylesine birbirine yakın tarihi sormalar da demek ki bazen elemek isterlerse ciddi anlamda eleyebiliyorlar. Ankara'nın başkentiyle burada mantığımız ne olabilir? Şu olabilir. Başkenti olmayan bir cumhuriyet olmayacağına göre önce başkentin ilan ederiz, sonra cumhuriyeti ilan ederiz gibi bir mantıkla da götürebiliriz. Doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, sorumuza bakalım. Aşağıdaki Atatürk ilkelerinden hangisi Atatürk'ün ayrıcalıksız, sınıfsız ve kaynaşmış bir toplum idealiyle doğrudan ilgilidir? A. Cumhuriyetçilik, B. Milliyetçilik, C. Halkçılık, D. Laiklik, E. İnkılapçılık. Arkadaşlar Atatürk ilkeleri ile ilgili öncelikle bazı temel hususları bilmekte yarar var. Şöyle bir bakalım bunlara. Atatürk ilkeleri öncelikle 5 Şubat 1937'de anayasaya girdi. 5 Şubat 1937 yılında arkadaşlar anayasamıza girmiştir. Bu ilkelerden ilk dördü cumhuriyetçilik, milliyetçilik, laiklik, halkçılık. Bunlar 1927 CHP Kongresi'nde kabul edilen ilkelerdir. Devletçilik ilkesi en son kabul edilen ilkedir. Peki bununla ilgili soruları çözebilmek için ne yapmak lazım? Bazı şeylere dikkat etmek gerekiyor. Tek kelimeyle aslında biz bunların karşılığını söyleyeceğiz. Siz bu bir kelimeyi öğrenirseniz bununla ilgili çıkacak soruları yaparsınız. Mesela bakalım cumhuriyetçilik. Cumhuriyetçiliği neyle özdeşleştirebiliriz? Demokrasi. Demokrasi ne demektir? Yani halkın kendi kendisini yönetmesi anlamına da geliyor. Demek ki cumhuriyetçilik ilkesi demokrasi. Her cumhuriyet demokratik cumhuriyet midir? Elbette ki değildir arkadaşlar. Halkın tamamen eşit koşullarda seçimlere katılmış olduğu sisteme biz ne diyoruz? Demokrasi diyoruz. Bizdeki cumhuriyetçilik demokratik cumhuriyetçiliktir. Bu şekilde aklımıza kalırsa bununla ilgili çıkacak soruları yaparız. Bir diğer Atatürk ilkesi milliyetçilik. Milliyetçiliği kısaca biz Türkçülükle özdeşleştiriyoruz.
Yani ne demek Türkçülük? Türk milletinin gelişmesi için, Türk kültürünün gelişmesi için yapılan çabaların tamamı bunun içerisinde yer alır. İşte Türk Tarih Kurumu'nun kurulması, Türk Dil Kurumu'nun kurulması vesaire, Türk ekonomisini gerçekle geliştirmek için yapılan faaliyetler, yani kabotaj kanunudur bilmem nedir filan mesela. Demek ki Türk milletinin maddi ve manevi anlamda örfünü, kültürünü geliştirmek için yapılan her şey milliyetçilikle ilgilidir. Atatürk ilkelerinden bir diğer arkadaşlar nedir? Halkçılıktır. Halkçılığı tek kelimeyle eşitlik olarak ne yapabiliriz? Kodlayabiliriz. Eşitlik hangi alanlarda eşitlik? Siyasi alanda, sosyal alanda, hukuk alanda eşitlik. Yoksa ekonomi alanda eşitlik bunun içerisinde yoktur. Yine bunun dışında Atatürk ilkeleri içerisinde ne var? Laiklik var.